Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. E S P N'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın yirmi altı yaşındaki Arjantinli yıldızı ile ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın on üç milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Galatasaray'dan Mario Pasalic hamlesi. Transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Cimbom'un on numara transferi için birçok alternatifi listesine yazdığı biliniyor. Sarı Kırmızılıların bu pozisyon için listesine eklediği yıldızlardan biri de İtalya'dan. Atalanta'da forma giyen ve sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Mario Pasalic, Galatasaray'ın radarına takılan son isim oldu. Galatasaray, Hırvat oyuncunun menajeri ve kulübüyle görüşmelerde önemli mesafe kat etti. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Pasalic, iki bin yirmi bir yılının sonlarında yirmi sekiz milyon euroluk değere ulaşmıştı. Galatasaray'da Eren Dinkçi sesleri. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray flash bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelen genç futbolcu renklerine bağlamak için Freiburg'la görüşmelere başlayan Cimbom, Eren Dinkçi'yi ikna etmiş durumda. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un çok yönlü oyunundan etkilendiği Eren, Sarı Kırmızılılara yeşil ışık yaktı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun başında Werder Bremen'den beş milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Freiburg'a transfer olan yirmi üç yaşındaki sağ kanat oyuncusu, Alman ekibinde düzenli olarak forma giyiyor. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Eren Dinkçi, sağ kanat pozisyonunun yanı sıra forvet arkası ve santrafor olarak da forma giyebiliyor. Galatasaray'a Tyrick Mitchell müjdesi.
Son yıllarda yapılan sol bek transferlerinden istediği katkıyı alamayan Galatasaray, o bölgeye artık nokta atışı bir transfer yapmanın planlarını kuruyor. Sahada olduğunda performansı son derece iyi olsa da oynadığından çok maç kaçıran Jakobs, Monaco ile yapılan anlaşma sonucunda mecburen bonservisiyle alınacak. Ancak Sarı Kırmızılılar sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Tyrick Mitchell'ı transfer ederek sol bek sorununa kesin çözüm getirmek istiyor. Crystal Palace forması giyen yirmi beş yaşındaki Mitchell'ın güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro. Takımının değişilmez isimlerinden biri olan Tyrick Mitchell'ı Şampiyonlar Ligi kartıyla ikna etmek isteyen Galatasaray'a yetenekli oyuncu da son derece sıcak bakıyor. Jamaika asıllı İngiliz oyuncu İngiltere milli takımıyla da iki maçta boy gösterdi. Sol bekin yanında sol kanatta da forma giyebilen Mitchell, Galatasaray'ın üçlü sistemine de dörtlü sistemine de ayak uydurabilecek oyun bilgisine sahip. Galatasaray'dan Skoglund hamlesi. Galatasaray'ın sağ bek arayışında bu kez rotasını İsveç'e çevirdiği iddia edildi. İsveç basınından Sportbladet'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Hammarby forması giyen yirmi yaşındaki sağ bek Hampus Skoglund için dört milyon euroluk bir teklif sundu. Genç oyuncu dinamizmi ve önde baskıya yatkın oyun tarzıyla dikkat çekiyor. Hem sağ bek hem de sağ kanat beki pozisyonlarında görev yapabilen Skoglund'un hem dörtlü savunma hem de üçlü sistemde kullanılabilecek esnek bir oyuncu profiline sahip olduğu belirtiliyor. Genç futbolcu bu sezon takımına üç asistlik katkı sağladı. Skoglund'un istikrarlı performansı dikkat çekerken bu transferin Galatasaray adına hemen katkıdan çok geleceğe yatırım amacı taşıdığı vurgulanıyor. Ancak camiada bu tarz transferlerin zamanlaması sorgulanıyor. Özellikle yabancı kontenjanının dolu olduğu bir dönemde Yusuf Demir ve Jelert'le yolların ayrılmasının beklentiği ortamda alınacak yabancı oyuncuların doğrudan ilk on bire katkı yapacak seviyede olması gerektiği görüşü hakim. Üstelik Galatasaray bu oyuncuya benzer profildeki Jelert'te de aradığını bulamamıştı. Galatasaray'dan Felix bombası. Kadrosunda birbirinden önemli yıldızlar barındıran Galatasaray yeni sezon için gündemine dünyaca ünlü bir starı aldı. Dries Mertens'in sezon sonunda futbolu bırakacak olmasından dolayı on numaraya takviye yapacak olan Sarı Kırmızılılar, Belçikalı futbolcunun yerine arayışlara başladı. Galatasaray, Manchester City ile kontratı bitecek olan İlkay Gündoğan ihtimalini gündeminde tutarken, menajerlerse Portekiz'in altın çocuğu Joao Felix'i Galatasaray'a önerdi.
Chelsea'nin bu sezon ara transferde Milan'a kiraladığı Portekizli otuz iki maçta sekiz gol üç asiste imza attı. Kariyerinde genç yaşlarda Atletico Madrid ve Barcelona gibi dev kulüpler gören Felix son dönemde düşüş yaşıyor. yirmi beş yaşındaki futbolcu sezon sonuna kadar yakından takip edilecek. Felix'in Galatasaray'a gelmeye olumlu yaklaştığı öğrenildi. Yıldız oyuncu sezon sonunda Chelsea'ye geri dönecek ve kararını verecek. Kariyeri boyunca kendisine bonservis ve kiralama bedeli olarak yaklaşık iki yüz milyon euro ödenen Felix, Avrupa piyasasında toplamda en fazla para verilen oyuncular arasında yedinci sırada. Galatasaray'da Alex Sandro gelişmesi. Transfer çalışmalarını sürdüren ve bu doğrultuda önemli isimlerle görüşmelerde bulunan Galatasaray, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi için savunmasını güçlendirmekte kararlı. Davinson Sanchez'in yanına üst seviye bir stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Lille forması giyen Alex Sandro'yu gündemine aldı. Portekiz ekibi Chaves'te gösterdiği başarılı performans sonrasında iki bin yirmi iki yazında Fransa Ligi'ne transfer olan yirmi beş yaşındaki futbolcu, istikrarlı oyunuyla burada da dikkat çekmeyi başardı. bir doksan birlik boyuyla tam bir hava topu canavarı olan Brezilyalı stoper için dokuz milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkaran Galatasaray, oyuncuyu da Devler Ligi kartıyla ikna edecek. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Alex Sandro'nun takımıyla iki bin yirmi sekiz yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'dan Ozan Kabak hamlesi. Bu sezon ipi göğüsleyerek doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyen Galatasaray, Şampiyonlar Ligi listesini eksik vermemek adına altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, Almanya, İspanya ve Fransa temsilcileri tarafından daha yakından izleniyor.